Ne oldu Ramo?
Mehmetcan ilaçları. Eczacı bunlar kanser ilaçları dedi.
Ne diyorsun?
Öyle dedi vallahi Müzeyyen.
Nasıl yani? Mehmetcan kanser mi olmuş?
Yok kızım, nereden çıkarıyorsun?
Babam öyle dedi.
Yok kızım öyle demedim.
Öyle dedin, kanser ilacı dedin.
İlaç bu dedim. Her şeye iyi gelir. Kansere bile iyi geliyormuş dedim.
Bana ne, kandırıyorsunuz beni. Söylemiyorsunuz bana.
O Şirin kızım. Eh Ramo, eh Ramo.
Ay, dilim tutulaydı da söylemeyeydim.
Şirin. Kızım ağlama kızım benim. Allah'tan ümit kesilmez. Herkes kanser oluyor, kurtuluyor. Mehmetcan da atlatacak. Tamam mı? Ağlama kızım. Yapma böyle ama kızım, hepimiz çok üzüldük. Mehmetcan duyarsa çok üzülür. İlaçları verdin mi?
Verdim. Şirin. Kızım. Gel. Gel bakayım. Gel bak sana ne diyeceğim. Sinem teyzen dedi ki, Şirin sakın kimseye bir şey söylemesin. Kimsenin haberi yok dedi.
Mehmetcan'ın da mı?
Asıl Mehmetcan haberi yokmuş. Ona söylemesin dedi.
Duydun mu kızım? Kimseye söylemek yok. Mehmetcan duyarsa çok üzülür sonra. Tamam. Anlaştık mı? Ah benim güzel kızım.